Reaksiyon kinetiğinde reaksiyon hızından sonra anlatacağımız ikinci konu reaksiyon derecesi belirleme yöntemleri. E, formülde yerine koyma yöntemiyle birincisinde T zamanına karşı verilmiş A e, tepkenin azalan miktarları tablo halinde gösterilmekte. Burada e, ln A sıfır bölü A birinci mertebeden tepkimeyle başladığımızda e, önce birinci ve ikinci deniyoruz. Birinci mertebedeki tepkimede denklemimiz ln A sıfır bölü A eşittir K T denklemiyle yazdığımız zaman A sıfırı şu değer olarak alacağız arkadaşlar. A sıfır değeri her defasında e, başlangıç miktarı olarak burası alınacak. T'de sıfır anındaki değer A sıfır değerimiz bu. A değerimizi bu olarak alıp T'yi de bu aldığımızda e, K şu denklemin içerisinden konuşuyorum şu anda. A sıfır belli, A belli, T belli. K'yı buradan çekiyoruz. K, K hızı, hız sabiti eşit olarak yedi nokta altmış beş on üzeri eksi dört dakikadaki hız sabiti çıkmış. Dakika başına hız sabiti bu değer çıkmış. Şimdi ikinci bir denememizde bu sefer T'yi, az önce T'yi yüz seksen dokuz almıştık. Şimdi ise ikinci denememizde T'yi iki yüz kırk altı alıyoruz. A'yı da sıfır nokta sıfır seksen altı alıyoruz. Tabii ki T sıfır sıfır A sıfır da bu değerimiz olmak üzere. Ne demek istiyorum? A sıfır biliniyor yine. A biliniyor. T biliniyor. Yine K'yı çekiyoruz. Bu sefer K'yı hesaplıyoruz. K değeri yedi nokta yedi on üzeri dört. Detayını vermeyeceğim. Dakikalar vesaire. İkinci, e, ikinci denememiz bu. Üçüncü deneyimiz neresi? A değerimiz bu. T değerimiz bu olmak üzere. A sıfır da bu. Şu denklemde kullanıyoruz. A sıfır, A ve T biliniyor. K'yı çekiyoruz. K'yı hesapladığımızda sekiz nokta sıfır dokuz çıkmış. Dördüncü de son olarak bu değeri söyleyelim. Bütün değerleri söylemek gerekmiyor. Yani genel itibariyle K değerimiz on üzeri eksi dördün mertebesinde çıkmış. Nasıl? Her birisinde on üzeri eksi dört ama yedi, sekiz gibi rakamlar çıkmış. Demek ki sabit yani kısmen şimdi göreceğiz. E, ikinci bu birinci derece tepkime için yazılmış, yapılmış K hız sabiti. E, şimdi ikinci e, mertebeden bir reaksiyonumuz e, olsaydı reaksiyon denklemimiz bu çıkacaktı. Burada ne yapacağız biz?
Yine e, bu tablodaki verilen değerleri tabii ki düzenlememiz lazım bu sefer. E, az öncekinde de ln A, A sıfır şeklinde düzenlemek gerekiyordu. Bu denklemlerin şuradaki tablo başlangıçta sadece bu verilse bile denklem düzenlenmiş hali burada bakınız. Ln A veya bir bölü A olarak hesaplıyoruz. Yani e, şuradaki e, A sıfırın ln A'sı buymuş, ln değeri. E, yine A'nın ln değeri bu. A'nın ln değeri bu. Veya A'nın bir bölü A değeri burası. Yine bu A değerinin bir bölü A'sı buna karşılık geliyor. Yani şu tablo şuradaki A'nın değerlerini baştan sona kadar şu şekilde e, ln A ve bir bölü A şeklinde yeniden tabloya koyduk. Şimdi biraz önce ln A'ları kullanarak biz şu denklemde birinci mertebeden tepkime için ln A değerlerini kullanarak K hız sabitlerini hesapladığımız gibi bu sefer de ikinciden tepkime için şu denklemde kullanılan bir bölü A'lar için değerleri kullanacağız. Bu sefer şurası bir bölü A sıfır değerimiz. Yani şuradaki kullanacağımız bir bölü A sıfır değerimiz şurası değeri. Bu değeri sabit olarak alacağız. Çünkü bu denklemde burası değişken. Bir de T değişkenimiz var. Şimdi e, bir bölü A değeri olarak bunu kullanıyoruz. Onun karşısındaki T'yi buradaki T'leri tekrar buraya taşımadık. Bu değeri buradaki bir bölü A için şu T'yi kullanacağız. E, yani e, bir bölü A sıfır biliniyor. T biliniyor. bir bölü A biliniyor. Buradan K değerini hesaplayabiliriz. Her birisinde K'yı hesaplamışız. K'nın birincisinde yedi nokta dokuz on üzeri eksi on dört çıkmış. Bu ikinci dereceden tepkime için bu değer çıkmış. İkinci deney için K'nın değeri sekiz nokta on sekiz on üzeri üç çıkmış. Bakın çok fark ediyor. Az önceki on üzeri eksi dört mertebelerde birinci mertebe, ikinci mertebede on üzeri eksi üç çıkmış. E, üçüncü deneyde on üzeri eksi ikili bir değer çıkmış buradan. Demek ki çok değişken bir değer oldu. E, K hız sabiti sabit değil, değişken adeta. O yüzden reaksiyonumuz e, basitçe bir ve ikiyi kıyaslayacak olursak reaksiyonumuz birinci mertebeden tepkime olduğunu e, bu verilerden, buradaki e, şu verilere göre e, ne yaptık? Ln A ve bir bölü A değerlerini e, tablo ederek e, K'ları hesapladık. K'nın sabit olduğu e, tepkime, birinci dereceden tepkime olduğunu belirlemiş olduk. Bunu buradaki grafiği geçilmiş zaten. E, görüldüğü gibi grafiklerde e, bir bölü, bir bölü ln A'nın ln A'nın T'ye karşı grafiği geçmiş. Bir de bir bölü A'nın T'ye karşı grafiğinde ne çıkmış? Birisinde sanki bütün noktalar deneysel K hız sabitleri gördüğünüz gibi bir çizgi üzerinde yer alıyor. Dolayısıyla K hız sabiti sabit. Burada ise bir çizgi üzerinde yer almıyor K hız sabitleri. E, oldukça hatalar var. Şunlar hatayı gösteriyor. Şu değerler hatayı gösteriyor. Dolayısıyla reaksiyonumuz neymiş? Birinci mertebeden bir tepkimeymiş. Nereden anladık? Hız sabitlerini hesaplayarak anladık. Eğer e, bu bir ve ikinci tepkimeden hız sabitlerini belirleyemezsek devam edeceğiz. sıfır ve e, üçüncü mertebelerde de, e, denememiz gerekiyor. E, hangisinde K hız sabitini belirlemişsek, sabit olarak belirlemişsek reaksiyon mertebesi e, işte sıfır, bir, iki, üç diye e, belirlemiş olacağız. Bir başka e, sistem, yöntem yarılanma süresi. E, yarılanma süresinde ikinci mertebeden başlıyoruz. Şuradaki n değerini eğer iki değil de bir versek, bakın şuradaki denklem düzenlemesinden e, yarılanma süresinde ne yapacağız? E, bu denklemi düzeltelim isterseniz şöyle. E, D A bölü A N değerini alıyoruz. Eşittir K çarpı D T diyoruz. E, buradaki integralini aldığımız zaman A sıfırdan A sıfır bölü iki dersek o zaman burası da sıfırdan T bir bölü iki şeklinde düzenlenmiş olunacak. E, bu denklemin D A bölü A N değerini aldığımızda e, eğer N değerini e, biz bir verirsek şuradaki görüldüğü gibi e, hemen e, sıfır çıkacak burası. Bu o yüzden anlamsız. E, bu sistemi yarılama süresindeki bu yaklaşımı N e, sayısını kullanmayı iki ve üçüncü mertebede tepkimeler için kullanıyoruz. E, sıfır ve bir için kullanmıyoruz. Bunu başından söyleyelim. Ancak e, daha öncesinden bildiğimiz bir özellik var. O da neydi? E, sıfırıncı mertebeden tepkimelerde T'nin e, yarılama süresi sıfırıncı mertebeden tepkimeler için e, düzenlemiştik. Onu e, daha önceki notlardan gösterelim. E, yarılanma süresini e, şu şekilde bulmuştuk. Sıfırıncı mertebeden tepkime için T A sıfır bölü iki K olarak bulmuştuk. Onu burada yazalım. T bir bölü iki A sıfır bölü iki K olarak geçmiş. Bu sıfırıncı dereceden bir tepkime için. Yine birinci dereceden e, bir tepkime için yarılama süresi bir bölü iki Eşittir. Bunda da e, yarılama süresini ln ln iki bölü K bulmuştuk. Şunun için bunları yazdım. Sıfırıncı ve birinci mertebeler için de yarılama süresini kullanarak tepkimenin sıfır mı bir mi olduğunu belirlememiz mümkün aslında. Yani şuradaki n sayısını iki dedi, iki ve üç için kullanabiliyoruz ama e, yarılama süresi sadece iki ve üç için bu yöntemi kullanmakla beraber e, eğer yarılanma süresi e, eğer başlangıç konsantrasyonuna doğru orantılı olarak ba- bağımlıysa, yani e, başlangıç konsantrasyonu artıldıkça o nispette de yarılama süresi artıyorsa bu sıfırıncı dereceden e, reaksiyon olduğu belirlenebilir. Yarılama süresinden istifade ile sıfırıncı dereceden reaksiyonun olup olmadığı bu de, e, anlamla ortaya çıkıyor. Veya e, yarılama süresi e, A'nın miktarına bağımlı değilse, bir sabitse bu da birinci dereceden bir e, tepkime olduğu anlaşılıyor. Şimdi iki ve üç için zaten bu denklemi kullanacaktık. iki ve üç için e, kullanacağımız bu denklemde ne yazıyoruz? Yarılama süresi e, şu denklemi kullanacağız. Bu ifadeyi kullanacağız. Demek ki e, sıfırıncı mertebeden tepkimeye tekrar geçelim isterseniz, buradan e, görüntü gör, atlanmış sanki. E, sıfırıncı mertebeden tepkimede e, başlangıç miktarı arttıkça yarılama süresi artıyor. Birinci dereceden tepkimede ise e, yarılama süresi başlangıç miktarına, yani tepkimenlerin miktarına bağımlı değil, bir sabit, şöyle hız sabiti ve ln ikiden oluşan bir sabite bağımlı. Demek ki yarılanma süresine bakarak sıfır ve biri belirlediğimiz gibi iki ve üçü de şu denklemden e, belirleyebiliyoruz. iki ve üçüncü mertebeden tepkimelerin e, belirlenişinde e, daha basit olarak şu denklemi düzeltelim. E, denklemi bir ve iki için şöyle yazdığımız zaman e, taraf tarafa böldüğümüzde C'ler gidecek. Denklem şuna dönüşecek. Yani şu iki denklemi, şunu ve bunu birbirine böldüğümüz zaman C e, sabitleri bilinmeyen bir değerden kurtarmak için e, C'yi bertaraf ediyoruz. Bölerek e, T bir bölü iki değerini şuna dönüştürdük. Bunu şimdi ln aldığımız zaman e, şöyle alınmış. Bakınız ln değerlerini aldığımızda denklem şu şekilde düzenleniyor. E, bir de bunu e, orantılarını kullanmak üzere, yani şöyle düzeltebiliriz basitçe. Ln e, T bir bölü iki yarılama süresi birincisi için, e, bu bir ve ikiyi söyleyeceğim. T bir bölü iki ikincisi için bu değerin yerine şunu yazabiliriz. Eşittir bir eksi n yazıyorum. Şurayı düzeltiyorum. N eksi bir yerine bir eksi n yazıyorum. Niçin? Onu söyleyeceğim. Ln A bir ln A iki şeklindeki düzeltme için. Şimdi e, burada A'nın bir konsantrasyon için başlangıç konsantrasyonuna bir diyoruz. Diyelim ki başlangıçta konsantrasyonu üç aldık. Onun yarılama süresi bu değer. Şu verilen değer. Eğer başlangıçtaki konsantrasyonu iki aldıysak onun yarılama süresi de bu değer çıktı. O zaman e, artık işimiz daha kolay. Çünkü bir numara bir ile iki iki ile orantılı olarak gösteriliyor. Bunun grafiğini e, çizerek e, dereceyi belirleyebiliriz. Onu şu şekilde e, grafik üzerinden gösterelim. N eksi birden mert, reaksiyon mertebesini yarılama süresine bakarak e, iki mi üç mü olduğunu az önceki gösterdiğimiz ifadeyle açıklayabiliriz. Veya e, söylemiş olduğum benim şuradan bir grafik çizdiğimiz zaman ln T bir bölü iki grafiğini ln A'ya karşı grafiğe geçirirsek e, şuradaki eğimden, evet, e, eğim değerinden bir eksi n değerini bulabiliriz. Grafik ifadesinden, çünkü bunun buna karşı grafiği bir bölü n olarak verilmiş. Ee, Van't Hoff diferansiyel denklemine bakalım. Van't Hoff diferansiyel denkleminde ise e, işlem şu. E, burada bir matematiksel denkleme e, bakacağız. O da e, hızın e, başlangıç konsantrasyona bağımlı olarak hızı V sıfır olarak veriyor. Yani bizim aslında A sıfırı her defada değiştiriyoruz. A sıfır değerini e, rastgele sayılar vereyim buradan. Başlangıçta bir molar aldık diyelim. Onun için e, bulduğumuz V sıfır hızına bakıyoruz. E, başlangıç A sıfırın miktarını <clears throat> iki aldık. Onun için e, hız değerine bakıyoruz. üç aldık. Onun için hız değerine bakıyoruz. Yani bu denklem içerisinde bizim neyimiz biliniyor? Bu değerimiz biliniyor ve sıfır değerimiz biliniyor. Bir de A sıfır değerimiz biliniyor. Bu ikisi bilinerek değişken olarak bunlar bilindiği zaman K ve N nasıl bulabiliriz? Hemen ln V sıfır eşittir ln K artı N çarpı ln A sıfır şeklinde bir denklem düzenlersek Bu denklem içerisinden yine bildiğimiz y eşittir e, a artı bx şeklindeki bir düzenleme gördüğünüz gibi. E, A ln K'nın karşılığı, B de N değerinin karşılığı, X de ln A değeri karşılığı. E, tabii ki burada A dediğimiz değer başlangıçtaki e, konsantrasyonları A sıfır olarak tanımladığımız konsantrasyonları alıyoruz. O başlangıçtaki e, miktara göre hız ne oluyor onu belirliyoruz. Şimdi buradaki denklemi e, Y ve X şeklindeki tanımlamayı şöyle ln A sıfırı X yerinde, e, ln V sıfırı da Y yerinde kullanarak denklemi çizdiğimiz zaman buradan eğimden neyi bulabiliyoruz? N e, reaksiyon mertebesini bulabiliyoruz. Bunun içerisindeki detaylara fazla gerek yok. Çünkü tüm detaylar aynı şeyi anlatıyor. Bakın şuradaki N değeri e, iki hız e, farkından e, ln değerlerinin farkını almış e, veya e, denklemi şu şekilde düzenleyerek bunların e, birbirine bölmesiyle ln K'yı bertaraf ediyor. Şöyle gösterelim onu. Ln K'lar e, ne yaptı buradan? Evet, taraf tarafa e, çıkartalım. Buradan ln V bir V ikiyi çıkarttık. E, ln K'lar birbirini götürdü. Burada da n ortak payında şu denkleme düzenlemiş oldu. Buradan n değerini hesaplayabiliyoruz. Şimdi e, A sıfırın verilmiş bir değerler var. Mesela beş, sekiz nokta iki, bir nokta yedi, otuz gibi değerler verilmiş. Ee, zannederim burası bir nokta yedi değil on yedi olması lazım. E, sayısal değerde bir hata var. Burası on yedi olacak. E, virgül yok. Şimdi bu değerde konsantrasyon arttıkça hızların arttıklarını görüyoruz burada. Başlangıç konsantrasyonu A sıfır olarak bunlar verilmiş. A sıfır değerleriyle e, beş çarpı on üzeri eksi üç e, molar, sekiz nokta iki on üzeri eksi üç molar şeklindeki tanımlamalarla e, burada da reaksiyon hızının on üzeri yedi e, ifadeleriyle verilmiş değerler var. Bunlar on üzeri eksi yedi olarak geçecek. O düzeltme katsayısı burası. E, şimdi e, A sıfır değerleri arttıkça hızlar artmış. E, burada o görülüyor. E, nasıl? E, reaksiyonun A değeri şurası, A değerinin arttığı tarafı görüyoruz. Bu da hızı gösteriyor eğimde. Şurada hız, eğim keskin, e, hız artmış durumda. A'nın miktarı azaldığında eğim azalmış durumda. Çünkü A'nın değerini eğim dediğimiz kısım ne buradaki? D A bölü D T olarak verilmiş. Bu A'nın T'ye karşı grafiğindeki manayı hız olarak burada düzenlenmiş. A'nın değerleri için Hızlar bu şekilde belirlenebiliyor. Yani bu anlatım şunu gösteriyor. Biz diyelim ki A sıfır diye bir noktadan başladık. Şurası A sıfır değerimiz olsun. Ee, sonra A bir dediğimiz bir noktaya geldik. Bu A'nın zamanla azalması şöyle bir grafik. A'nın zamanla azaldığını gösteren bir grafik. Eksponansiyel bir azalmayı gösteriyor. A azaldıkça hız da azalıyor. Mesela şu noktada bir hız daha azalmış. Bu nokta bir nokta teğetler çizdikçe onlar hızı gösteriyor. Bu nokta hız azalmış, bu nokta hız azalmış şeklinde e, hızın değerlerini. İşte bu A'nın T'ye karşı bu, şu grafiğinden bu tabloyu oluşturabiliriz. A'nın değerlerine karşı hızların e, önce e, evet düşük tarafı, hızların düşük olan kısım burası, yüksek olan tarafı burası. Bu şekildeki e, bir düzenleme ile e, uzatmaya gerek yok. E, denklemin şu ifadesinden e, reaksiyon mertebesini Van't Hoff denklemiyle e, bulmamız mümkün. E, evet, burada da L N V'nin Ln A sıfıra karşı grafiğinden, şuradaki eğimden, derecenin n değerinden e, reaksiyon mertebesini bulabiliriz. Şimdi reaksiyon mertebesinin e, bir başka konumuna geldik. O da e, izolasyon yöntem dediğimiz, daha öncesinden e, buna pseudo e, reaksiyon mertebesinde de bunu bahsetmiştik. E, reaksiyon e, izolasyon yönteminde de benzer. Ne, nasıl? E, diyelim ki reaksiyon A'ya A'nın e, T ile değişiminden, şu reaksiyon hızıydı tabii ki bu cinsten yazıldığı manası. Reaksiyon A'nın azalması hı, e, şeklindeki hızı e, A'ya göre m'inci mertebeden, B'ye göre n'inci ve C'ye göre P'inci mertebeden oluyor. E, n'inci e, toplam reaksiyon mertebesi bundan toplam olarak çıkacak. Yani en fazla üç olmak üzere. E, buradaki reaksiyon mertebesinde e, M'in nasıl belirleneceğine bakalım. Biz yine B ve C'nin miktarını çok fazla alırsak reaksiyon hızını sadece e, A'ya bağımlı olarak düzenlemiş olur ve reaksiyon mertebesinin M değerini bulabiliriz. Benzer şeyleri B ve C için yapabiliriz. Yani bu sefer A'nın miktarını fazla alırız, C'nin miktarını alırız. B'deki N'inci mertebeyi bulabiliriz ve C'deki P'inci mertebeyi e, bulabiliriz. E, buradaki e, konumuz reaksiyonun hız mertebelerinin belirlenmesi konusu bu şekilde e, tamamlandı. Bir sonraki konumuz hız eşiklerinin yorumlanması olarak, yorumlanması olarak e, karşınıza çıkacağız.